Yine ben. Hani derler ya, saç işlerine girişince devamı geliyor. Devamı geldi.
Şey var ya, siz istediniz ben yaptım. Ne ki siz istemediniz ben yaptım.
<laughs> Hala kararsızım. Bir ne yapacağımı söyleyeyim yani. Şimdi iki seçenek vardı. Ya küllü atacaktım ya da bir tarafını bir renk bir tarafını bir renk yapacaktım. Ve ben bunu seçtim. Yanlış kararsa da bilmiyorum. Neden bunu seçtim? Çünkü renkli kullanacağım. Ondan sonra tekrar akınca küllü atacağız. O yüzden bir şey değişmeyecek benim için. Sadece bu saçlarım renklenecek. Güzel olacağını düşünüyorum, bakalım. Leydak. Bir tarafını marshmallow'a boyayacağız. Vallahi jeans color'ı hiç denemedim.
Ben de Radical Color denedim ama bu güzel diyorlar.
Ben hemen başlamak istiyorum var ya, o kadar heyecanlıyım ki.
Ben sulandıracağım onu, o zaman sıkıntı yok.
Heh, onu diyecektim. Sulandıracağız. Öyle kullanacağız. Daha çabuk aksın diye. Bu arada kamerada göründüğü gibi görünüyor ilk defa, değil mi?
Aynen.
Aynen bu şekildeler. Dibim falan geldi. Kötü duracağını düşünmüyorum.
Bak sen. Tamam. Patlıcan gibi olacağım ama. Ben dedim ki bir tarafı pembe, bir tarafı mavi, turkuaz.
Ben dedim ki Harley Quinn miyim hani?
Aynen. Rengi çok koyu olmasın, kıvamını gösterelim de.
Aynen, kıvamını göster.
Yani kapının önüne geldi bir şey.
Bu tarafı boyadık. Şimdi bu tarafı boyayacağız bu renkle. Bu bayağı mor. Sulandırmamıza gerek yokmuş bu tarafı ama bu tarafı sulandıracağız net. Çünkü çok belirgin bir mor. Açayım hatta. Bu taraf böyle mi kalsa?
Niye?
Sarı pembe.
Hayır. O fırçayı ver bana.
Bayağı sık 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 bitirir resmen şişeyi ya.
Sık babam sık. Şu rengin güzelliği.
Çok iyi. Ben mor rengi seviyorum ya. Yeter gibi.
Tamam.
Bu kadar kaldı. Tam yetecek. Radical Color vardı. O 23'müş, 25'miş. O 25'miş, bu da 27'ymiş. Bunu aldık. Bunun renkleri beğendik diye. Trendyol'a baktım. Orada da 24 lira falan. Dedim bekleyeceğim ve bundan alayım.
Uhu.
Güzel mi? Çok belirgin olacak o ya.
Direkt renk oluyor. Uf, güzel.
Olsun. Nasıl gözüküyor?
Güzel. Ana gene döktüm yere.
Nasıl boyandığını görseler keşke. Rahat değil değil mi?
Aa, değil.
I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you say your teeth are falling out. I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you Say teeth are falling out.
Aa!
Sus ya.
Saçı o kadar uzun ki boya boya bitmiyor.
Böyle çok güzel renkmiş ama. Tam kuaför hareketleri yapmış. Böyle bıraksak mı? Ne diyorsun?
Şu an deprem olsa ne yaparsın?
<laughs> Böyle bina da eski olduğunu varsayarsak.
Şunu boyamaya devam eder misin? Mahalle yanarken.
Mahalle yanarken.
Şu an mahalle yansa ne yaparsın?
Mahalle yanarsa ben de giderim yangına. Annem ne yapar sence annem bu saçı görürse?
Sen Yasemin'den kurtulmuştum tam der.
Aynen sen başladın der. Kızar. Septumuma bu kadar kızmaz. Yani septumuma kızmadı çok. Ama buna ne yapar?
Bir şey demez ama. Sonuçta İstanbul'da.
Ama evet.
<laughs>
Ve der ki evlat atsan atılmaz, satsan satılmaz der.
Sen der İstanbul'dan gittin şımardın der.
Sonra ben derim ki benim içimde varmış anne. İstanbul'dan gitmem sadece bir araçmış. Biz boyadık. En son halim bu. Zaten yarın çekeceğim son halini. Ne kadar beklerim? 25 dakika beklerim. Yarın göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Yine ben. İlk defa böyle bir saçla olacağım. Yani mantıklı. Kendimi unicorn gibi hissediyorum. Ve pembe mi mor mu karar ver. Şaka maka beğendim saçımı bayağı. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Ben böyle jort renk mi denir bilmiyorum artık. Bayağı belirgin bir şey olacağını düşünüyordum ama pastel tonlarında tuttu. Su bazlı bir boya olduğu için saçımı kırmadı. Saçımın yumuşaklığı aynı şekilde duruyor. Bir de aktığımda tekrar üstünden geçeceğim. Bu yansımalar gidecek tamamen. Öyle düşünüyoruz yani. Arkası böyle karışık duruyor. Beğendim. Ben arkası biraz kötü durur diye düşünmüştüm. Dibim kötü durmuyor. Yani sarıda dibim çok sırıtıyordu. Sevdim ya, bayağı beğendim. Bu video da kısa olur muhtemelen. Çünkü çok uzun bir şey yapmadık. Yani saç açma videomdaki gibi üst üste bir şey yapmadık. Boyadık. 25 dakika bekledim, yıkadım. Önemli olan zaten saçının alt rengi. Sarı mı, platin mi, kumral mı, açık kumral mı, koyu kumral mı? Bunlar çok etki ediyor. Rengin tutmasındaki en önemli etken bu. Zaten biliyorsunuzdur. Eğer saçımı nasıl açtığımı da merak ediyorsanız buradan izleyebilirsiniz. İzlemeyenler için. Atınca da şöyle duruyor. Buradan atınca da böyle duruyor. Ama ben böyle kullanırım. Videom bu kadardı. Gel kız buraya, gel kız. Gel kız.
Hey, what's the matter, honey? I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you say teeth are falling out.